Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bildiğiniz üzere okulların kapanması ve sınavların ertelenmesi il valiliklerine bırakılmıştı. İllerden okulların kapanması ve sınavlarla ilgili açıklamalar gelmeye başladı arkadaşlar. 7 il bugün itibariyle açıklamalarını yaptı. Okullar kapandı ve sınavlar ertelendi. Şimdi bu illerin hangileri olduğuna ve aldıkları kararları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle bütün illerden açıklama gelecektir arkadaşlar. Açıklama gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Sizler de son gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Başlayalım. Okullar ve sınavlarla ilgili açıklama yapan iller. Şimdi Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürlüğü bir açıklama yapmış. Beraber bakalım. Çok yüksek riskli illerde eğitim öğretim süreci, okul öncesi eğitim kurumları ve özel gereksinimli öğrenciler için hizmet veren özel eğitim okulları tam zamanlı olarak yüz yüze eğitime başlayacaktır. Birleştirilmiş sınıf okullar, kırsal mahalle ve benzeri seyrek nüfuslu yerlerdeki okullar yüz yüze eğitime tam zamanlı devam eder. İlkokullar 2 gün seyreltilmiş sınıflarda yüz yüze, 3 gün uzaktan eğitim alır. Ortaokul 5, 6 ve 7. sınıflar tam zamanlı uzaktan eğitime devam eder. Ortaokul 8. sınıflar haftada 12 ile 22 saat olacak şekilde seyreltilmiş yüz yüze eğitim alır. Hazırlık 9, 10 ve 11. sınıflar tam zamanlı uzaktan eğitime devam eder. 12. sınıflar haftada 16-24 saat olacak şekilde planlanan seyreltilmiş sınıflarda yüz yüze eğitim alır. Destekleme ve yetiştirme kursları yüz yüze eğitime devam eder. Sınavlar seyreltilmiş sınıflarda yapılır arkadaşlar. Bu şekilde Gaziantep. Bir diğeri Kilis. Okul öncesi eğitim kurumları ve özel gereksinimli öğrenciler için hizmet veren özel eğitim okulları tam zamanlı olarak yüz yüze eğitime başlayacaktır. Birleştirilmiş sınıflar, kırsal mahalle ve benzeri seyrek nüfuslu yerlerdeki okullar yüz yüze eğitime devam edecektir. İlkokullar 2 gün okulda seyreltilmiş sınıflarda yüz yüze, 3 gün uzaktan eğitim devam eder. Ortaokul 5 ve 6, 5, 6 ve 7. sınıflar tam zamanlı uzaktan eğitime devam eder. Ortaokul 8. sınıflar haftada 12 ile 22 saat olacak şekilde seyreltilmiş yüz yüze eğitim alır. Hazırlık 9, 10 ve 11. sınıflar tam zamanlı uzaktan eğitime devam eder. 12. sınıflar haftada 16-24 saat olacak şekilde planlanan seyreltilmiş sınıflarda yüz yüze eğitim alır. Destekleme ve yetiştirme kursları yüz yüze eğitime devam eder. Sınavlar seyreltilmiş sınıflarda yapılır arkadaşlar. Bu da Kilis Milli Eğitim Müdürlüğü'nün almış olduğu karar. Bir diğeri Bursa İl Umumi Hıfzı Sıhha Kurul kararı arkadaşlar.
Şimdi direkt kararları sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Okul öncesi eğitim kurumlarının ve özel eğitim okullarının tam zamanlı yüz yüze eğitim vermesine, birleştirilmiş sınıflı okullar ve köy ve benzeri seyrek nüfuslu yerlerdeki okulların tam zamanlı yüz yüze eğitime devam etmesine, İlkokulların 2 gün okulda seyreltilmiş sınıflarda yüz yüze, 3 gün uzaktan eğitim şeklinde devam etmesine, ortaokullarda 5, 6 ve 7. sınıfların tam zamanlı uzaktan eğitime devam etmesine, ortaokul 8. sınıfların haftada 12 ile 22 saat olacak şekilde seyreltilmiş yüz yüze eğitime devam etmesine, lise hazırlık 9, 10 ve 11. sınıfların tam zamanlı uzaktan eğitime devam etmesine, 12. sınıfların seyreltilmiş gruplar halinde haftada 16-24 saat olarak yüz yüze eğitim devam edecek arkadaşlar. Özel gereksinimli öğrenciler için hizmet veren özel eğitim okul ve sınıfların ülke genelinde tam zamanlı olarak yüz yüze eğitime devam etmesine, destekleme ve yetiştirme kurslarının yüz yüze eğitime devam etmesine, alınan kararların 30.03.2021 Salı gününden itibaren uygulanmasına karar verilmiştir şeklinde Bursa açıklama yapmış arkadaşlar. Bir diğeri Yozgat Valiliği. Bakalım Yozgat için neler var? Okul öncesi eğitim kurumları ve özel eğitim okulları tam zamanlı yüz yüze eğitim verir. Birleştirilmiş sınıflı okullar ve köy ve benzeri seyrek nüfuslu yerlerdeki okullar yüz yüze eğitime tam zamanlı devam eder. İlkokullar 2 gün okulda seyreltilmiş sınıflarda yüz yüze, 3 gün uzaktan eğitim alır. Ortaokul 5, 6 ve 7. sınıflar tam zamanlı uzaktan eğitime devam eder. Ortaokul 8. sınıflar haftada 12 ile 22 saat olacak şekilde seyreltilmiş yüz yüze eğitim alır. Hazırlık 9, 10 ve 11. sınıflar tam zamanlı uzaktan eğitime devam eder arkadaşlar. 12. sınıflar haftada 16 ile 24 saat olacak şekilde planlanan seyreltilmiş sınıflarda yüz yüze eğitim alır. Destekleme ve yetiştirme kursları yüz yüze eğitime devam eder. Sınavlar seyreltilmiş sınıflarda yapılır. Yozgat Valiliğinin kararı bu şekilde arkadaşlar. Bir diğeri arkadaşlar. Baktığımız zaman yüksek ve yüksek riskli iller kategorisinde yer alan ilimizde yüz yüze eğitim süreci. Bakalım arkadaşlar, bu da Ağrı. Ağrı Valiliği paylaşmış. Okul öncesi eğitim kurumları ve özel eğitim okulları tam zamanlı yüz yüze eğitime devam eder. Birleştirilmiş sınıflı okullar, köy ve benzeri seyrek nüfuslu yerlerdeki okullar yüz yüze eğitime tam zamanlı devam eder. İlkokullar 2 gün okulda seyreltilmiş sınıflarda yüz yüze, 3 gün uzaktan eğitim alır. Ortaokul 5, 6 ve 7. sınıflarda tam zamanlı uzaktan eğitime geçmiştir.
Ortaokul 8. sınıflar haftada 12 ile 22 saat olacak şekilde seyreltilmiş yüz yüze eğitim alır. Hazırlık 9 ve 9, 10 ve 11. sınıflarda tam zamanlı uzaktan eğitime geçmiştir. 12. sınıflar haftada 16 ile 24 saat olacak şekilde planlanan seyreltilmiş sınıflarda yüz yüze eğitim alır. Destekleme ve yetiştirme kursları yüz yüze devam eder. Sınavlar seyreltilmiş sınıflarda yapılır arkadaşlar. Ağrı bu şekilde. Basın açıklamasını da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. 30.03.2021 tarihi itibariyle ilimizde, bu da Erzincan Valiliği. Erzincan Valiliği ne demiş bakalım arkadaşlar. Tüm okul öncesi eğitim kurumlarında ilkokullarda 8 ve 12. sınıflarda eğitim yüz yüze ve seyreltilmiş olarak devam eder. Özel gereksinimli öğrenciler için hizmet veren özel eğitim okul ve sınıfları tam zamanlı olarak yüz yüze eğitime devam edeceklerdir. Köy ve seyrek nüfuslu yerleşim yerlerindeki eğitim kurumlarında yüz yüze eğitim uygulamasına devam edilecektir. 8 ve 12. sınıflar ile mezunlara yönelik düzenlenen destekleme ve yetiştirme kurslarına hafta içi ve hafta sonu da dahil devam edilecektir. Ortaokul 5, 6 ve 7. sınıflarda daha önce oluşturulan sınav takvimi doğrultusunda ikinci dönem birinci sınavları yüz yüze yapılmaya devam edecektir. Sınavların bitimiyle birlikte 5 Nisan 2021 Pazartesi günü itibariyle 5, 6 ve 7. sınıflarda bakanlığımız ve İl Umumi Hıfzı Sıhha Kurulumuz kararları gereği uzaktan eğitime geçiş yapılacaktır. Lise hazırlık 9, 10 ve 11. sınıflarda bakanlığımız ve İl Umumi Hıfzı Sıhha Kurulumuz kararları gereği 30 Mart 2021 Salı günü itibariyle uzaktan eğitime geçiş yapılacaktır. Lise hazırlık 9, 10 ve 11. sınıflar kamuoyuna duyurulur şeklinde arkadaşlar. Baktığımız zaman burası arkadaşlar Kastamonu Valiliği. Kastamonu Valiliğine bakalım. Okullar yüz yüze eğitim ve öğretim olacağı süreler. İşte tek tek ilkokullar verilmiş arkadaşlar. Ana sınıfı 1, 2, 3 ve 4. sınıflar 5 gün. Reşit Çubukçu İlkokulu ana sınıfı. Yıldırım Beyazıt İlkokulu ana sınıfı 1, 2, 3, 4, 5. sınıf, 4. sınıflar 5 gün. Abdülhak Hamit İlkokulu ana sınıfı 1, 2, 3, 4 sınıflar 5 gün. Behçet Necatigil İlkokulu ana sınıfı 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar bu okullar tek tek sayayım. Cumhuriyet İlkokulu, Mehmet Akif Ersoy İlkokulu, Ceritoğlu İlkokulu, İsfendiyar İlkokulu, Kuzeykent İlkokulu, Şehit Burak Kapuççuoğlu İlkokulu, Ali Fuat Darende İlkokulu. Arkadaşlar bunlar ana sınıfı 1, 2, 3, 4'ler genelde arkadaşlar 5 gün, ikişer gün olan okullar da var.
Şimdi bakalım arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar gelişmeler oldukça anında sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.